Öyle. Şimdi mesela şey var. Bu sürmekte olan Maslak 1453.
Evet.
Şimdi orada da mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin de Adalet ve Kalkınma Partisi'nde, AK Parti'nin de iki partinin birden ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bununla ilgili itirazları var. Ve buna rağmen yürüyor. Nasıl oluyor?
Şimdi işte bu hukuk garabeti. Şimdi ben görevimi yapıyorum. Ben görevimi yaptıktan sonra ben görevimi...
Şimdi Büyükşehir Belediyesi yapmış şimdi. Önünde Büyükşehir Belediyesi iki tane yazısı var. Şişli Belediyesi diyor ki kardeş bunu durdur diyor. Bu inşaatı durdur diyor. Şişli Belediyesi'ne. Büyükşehir'de. Nasıl işleyecek süreç?
Şimdi tam da konuştuğumuz şey Türkiye'de hukukun etrafından nasıl dolandığı, mahkemelerin vermiş oldukları kararların ne kadar sıkıntı, yani mahkemelerin vermiş oldukları kararların uygulanması ile ilgili ne kadar büyük sıkıntı olduğu. Biz bu projeyle ilgili dava açtık.
Evet.
Dava sonuçlandı.
Şimdi onlar diyorlar ki
Dava sonuçlandı.
bize açtıkları dava 2010'a göre biz 2011 planlarına göre yapıyoruz diyor.
Efendim ortada bir tane plan vardı. İlk ihaleye çıkıldığında ki zaten bu ihaleye çıkıldı. Çıkıldığında bu ihaleyi başka bir firma aldı. Bir konsorsiyum aldı önce.
Yapamayacaklarını söyleyince çekildiler.
Evet, biz de ondan sonra dava açtık.
Evet.
Ortada şey yoktu. Ali Ağaoğlu falan yoktu. Biz davayı açtığımızda.
Evet.
Sonra onlar yapamayacağını söyledi. İkinci olan firma üstlendi. Süreç devam etti.
Hayır, onlar davadan ötürü dediler ki hukuki sorun var, çekiliyoruz dediler.
Şimdi biz şunu söylüyoruz. Evet, biz şunu söylüyoruz. Kimin aldığı bizim için önemli değil.
Tabii ki değil.
Hangi müteahhit almış, ne yapıyor? Bu proje, bu plan yanlış. Bu proje yanlış. Bakın 1 bölü 100 binlik plana aykırıdır diyor mahkeme.
Evet.
1 bölü 100 binlik plan dediğiniz plan şehrin anayasasıdır. Yani en büyük plandır.
En büyük
Kim yaptı? AKP yaptı. AKP kendi yaptığı planı bozuyor. 1 bölü 100 binlik plana aykırı iş yaptırıyor.
Ha, bozmuyor.
Askeri bölgedir diyor.
Bozmuyor. Belediye hayır diyor.
Efendim şunu söylemeye çalışıyorum. TOKİ yaptırmadı mı buradaki planı? Maslak 1453'ün toprak sahibi TOKİ'dir.
Evet.
TOKİ kim? Aynı şey. Bir cep, öbür cep. Büyükşehir Belediyesi hayır diyor. TOKİ hayır yapılacak diyor. Şimdi az önce söylemiş olduğum şey. Dönüyoruz tekrardan oraya. Kim yönetiyor kardeşim İstanbul'u? Sayın Kadir Topbaş mı yönetiyor, Sayın Erdoğan Bayraktar mı yönetiyor? Bir tanesi olmasın diyor, öbürü olsun diyor. Şimdi vatandaşın günahı ne? Ortada kalıyor sürekli vatandaş. Kendi aralarındaki problem neyse otursunlar çözsünler. Bir yetki karmaşasıysa eğer problem, otursunlar kendi aralarındaki problemi çözsünler. Bakın Maslak 1453'teki temel sıkıntı şu. Mahkeme ders gibi bir şey vermiş, karar vermiş. Üç tane temel gerekçesi var. Biri diyor ki 1 bölü 100 binlik plana aykırı. İnşaat devam ediyor mu? Hala 1 bölü 100 binlik plana aykırı. Devam eden başka bir plan. O plan da aykırı. İki, diyor ki siz buraya gecekondu önleme bölgesi dediniz. Burada gecekondu yok ki diyor. Şimdi olmayan gecekondular türemediğine göre bu gerekçeye doğru. Üç, diyor ki burası askeri bölge. Askeri bölge olan bir yer, 100 binlik planda askeri bölge görünen bir yere siz bunu yapamazsınız diyor. Şimdi bu üç temel karar.
Ama askerler verdi orayı TOKİ'ye.
Tamam ama 1 bölü 100 binlik planda askeri bölge görünüyor.
Askerler onu TOKİ'ye verdi. Şimdi bu öyle bir şey ki anayasayı bir kere delmekle bir şey olmaz gibi bir şey bu.
Karakol karşılığı verdiler.
Anayasayı siz yaptınız. İyi ki de yaptınız 1 bölü 100 binlik planı. Ama ondan sonra kendi yapmış olduğunuz planı ikide bir delerseniz bu iş helikoptere binip şöyle bir İstanbul'da bir turlayalım bakalım. Havaalanını buraya mı yapacağız? Başka bir köprüyü buraya mı yapacağız? Kanal İstanbul şuradan mı geçecek diye yapılarak olmaz. İstanbul ciddiyetle yönetilir. Burası işimize geldiği zaman söylüyoruz. İstanbul'dan, Yunanistan'dan daha büyük bir yer burası diyoruz. 188 milyar dolar İstanbul'un 2012 yılında yaratmış olduğu gelir. Bu kadar büyük bir ekonomiden bahsediyoruz. Ondan sonra neyin nereye yapılacağını göz kararıyla belirliyoruz. Böyle bir şey olmaz. Hukuk uygulanamıyor. Böyle bir şey olmaz. Yani az önce söylüyoruz. Büyükşehir mühürlemiş. Mahkeme karar vermiş ama iş devam ediyor. E nasıl bir ülke burası? Başbakan diyor ki 3 emsalden fazla olmaz diyor. Ortada 14 emsal var. Başbakan kendi kendini reddediyor. Ya ben hangisine güveneceğim? Vatandaş olarak ben hangisine güveneceğim? Başbakanın söylediği doğru çıkmıyor. Kadir Topbaş elimden bir şey gelmiyor tarzında bir şeyler yapıyor. Öbür taraftaki başka bir şey yapıyor. Mahkeme karar veriyor, işler durmuyor. Nasıl bir ülkede yaşıyoruz biz? Böyle bir hale geldi. İçinden çıkılamaz, vatandaş için içinden çıkılamaz bir hal almış durumda. Biz şunu yapacağız.
Peki aynı şey Cumhuriyet Halk Partili belediyenin olduğu yerlerde de yok mu?
Biz ve yapmış olduğumuz kararın arkasında duruyoruz.
Yani bu Türkiye'nin genel sorunu değil mi?
Efendim İstanbul'daki belediyemiz bizim 12 tane. 12 tane belediyemizin tamamı ilçe belediyesi. Dolayısıyla ilçe belediyesinin almış olduğu karar eğer büyükşehirin yetkisine giriyorsa, büyükşehir onaylamazsa yapılamaz zaten. Bizim belediyelerimizin tamamında,
Şunu biliyorum ki pek çoğunda yani bu belediye işine beni açtırmayın ağzımı. Yani AK Partililerle CHP'liler böyle orada aman onu gayet uyumlu çalıştığınız yerler var söyleyeyim size yani.
benim haberim yok.
Vallahi benim haberim var, bütün Türkiye'de biliyor yani.
Vallahi o zaman beni de haberdar edin.
Yazarım bir gün.
Uyumlu çalışılan yazın, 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 ortaya çıksın.
Yazarım bir gün. Yazarım bir gün.
Kim uyumlu çalışıyorsa hesabını versin buraya. Ben